Hepinize merhabalar arkadaşlar, bakın. Bu oyunu tanıyan var mı? Sanırım kimse tanımıyor bu oyunu. Arkadaşlar, arkadaşlar bu oyun sadece arkadaşlar, tamam mı? Başka hiçbir L G markada yok. Bu arkadaşlar bu televizyon için özel üretilmiş bu oyun. Daha başka oyunlar da var arkadaşlar. Siz bir tek bu oyun var sanmayın. Başka oyunlar daha var sizin hiç bilmediğiniz. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Bu oyunda en önemli olan şey ne söyleyeyim mi? En sondaki rekorlu kişiyi geçmek. Mesela ben bir milyon yaptım ve her, herkes benim altımda kaldı ve ben birinciyim. Arkadaşlar ben mesela bir milyon yaptım ve kimse beni geçemeyecek diye inanıyorum. Arkadaşlar şurada Daddy yazıyor. Ladder geçecek onu galiba. O mıknatıs geldi, iyice paraları çekiyoruz. Arkadaşlar ben bunda hani combo yazıyor ya. Ben onunla tam yetmiş iki combo yaptım.
Aa, geçtim babamı.
Arkadaşlar yetmiş iki combo yaptım ve beni geçecek artık. Arkadaşlar beni geçecek, bakın balık resimde olan benim.
Bir daha canlandırabiliyor muyum?
Beni geçecek. Geçerse çok sinirlenirim. En büyük bomba, bakın kırmızı bomba var ya, gördünüz, iskeletli. O en büyük bomba anında öldürüyor. Canınız full dolu olsa bile. Çok güçlü o. Ve arkadaşlar can almadan aza-, azalıyor canımız, bakın. Bak. Bakın alarm yanıyor arkadaşlar.
Yiğit.
Sadece bir de bu kostüm sanmayın. Daha kostümler de var. Bu en son kostüm. Daha kostümler var. Aha, hamburger olduk. Ben şuradan bir koparayım hamburgeri. <laughs> Yedim. <laughs> Dur bir tane. Yedim. Tam yedim. Arkadaşlar. Sonra benim rekorumu görüyorsunuz.
Bombayı çarpmasın.
Bakın. Benim rekorum bu. Beni geçecek. Bakın. Bakın. Arkadaşlar ya çok zor bir şey olacak. bir milyonu geçmek ve yes.
Azıcık daha şey
Arkadaşlar hayır.
Bu son canlandırmaydı ya.
No.
Keşke Biraz daha biriktirebilseydim.
Son canlandırma ve bu kadar oldu. Of, umarım, umarım, umarım can çıkmaz.
Combo yaptım bayağı bir.
Umarım. Arkadaşlar umarım can çıkmaz ama, ama bende de umarım can çıkar. Oy düş düş.
on beş kupa.
Ya bir milyon komboyu geçmesin sakın. on üç combo. Of bir hayır. Can çıktı. Hayır arkadaşlar, can, can çıktı. Heh, tamam bu iyi. yirmi iki yakınlıktan görüyorsunuz. Şu an ben izleteyim. Bu videoyu canlı yayın yapsaydım keşke ya. Neyse. Hı. Tamam. Biraz geri. M A P Q R S
Geliyor.
Arkadaşlar
Ya ama ya. Nasıl çarptı o bombayı oradan o?
ve yedi yakınlıktan görüyorsunuz.
Of. Çok yaklaşmıştım ya.
yedi x, sekiz x, on x, on bir x yakınlık kamerada umarım şu seslerden bir, bir sorun çıkmaz.
Evet olur.
Arkadaşlar umarım kamerada bir sıkıntı çıkmaz. Neyse hadi. Evet.
Ya, can gelmesi lazım.
Trambolin çıktı. Can umarım çıkmaz. Lütfen çıkmasın Can. Lütfen çıkmasın Can. Lütfen. Yalvarıyorum çıkmasın. Yalvarıyorum arkadaşlar çıkmasın. Çıkmasın yalvarıyorum. Yalvarıyorum Allah'ım. Lütfen can çıkmasın yalvarıyorum. Yalvarıyorum.
Yalvarmayın.
Arkadaşlar.
Bombayı bozuyor. Hayır ya.
İşte bu.
Soğuyunca al oradan, oldu mu oğlum?
İşte bu. Hmm.
Neyse.
Arkadaşlar bakın benim rekorumu göreceksiniz. Dadan. Daddy geçti ama. Birader benim rekorum.
Benimki nerede?
Da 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 da. Brad. Daddy üçüncü.
Geliyor.
Mami dördüncü. Beşinci, altıncı. Ama birinci kim? Tıt tıt tıt. Arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.